Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuğba Aşıcı, Yatırımcı Soruyor programıyla karşınızdayız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Kripto para uzmanı Oytun Es stüdyoda bizimle. Tabii ki ne konuşacağız? Kripto parayı, Bitcoin'in son zamanlardaki 69 bin 2021'deki o ATH'sine geçmesini konuşacağız ve daha ayrıntıları da değineceğiz. Efendim hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi Oytun Bey, isterseniz ilk olarak şöyle başlayalım. Yeni girenler olabiliyor. Şimdi çok uzun zamandır alım satım yapanlar vardır. Birçok terime hakim olan kişiler var. Fakat ben bu soruları da duyuyorum. Mesela halving'le isterseniz başlayalım. 4 yılda bir oluyor ve 2024'de de denk geldiği söyleniyor. İlk olarak hani halving nedir? Fiyatlamaları nasıl etkileyebilir? İlk olarak size onu sormak istiyorum ben.
Tabii, halving'i kısaca şu şekilde aslında özetleyebiliriz. Bitcoin tarafında madencilerin ürettikleri Bitcoin'ler var. Bunları da nasıl üretiyorlar? Bitcoin ağındaki işlemleri doğrulayan kişilere biz aslında madenci adını veriyoruz ve bu madenciler yaptıkları bu işlemlerden dolayı her blok başında, yani 10 dakikada bir kapanan bloklar içerisinde her blokta bir ödül alıyorlar. Madenci ödül yarılanması, halving dediğimiz hikaye bu ödülün yarı yarıya azalmasına bizim verdiğimiz ad. Bu da 4 yılda bir gerçekleşiyor. Ve bu sene Nisan-Mayıs aylarında bu halvingin yaşandığına hep beraber tanıklık edeceğiz. Hatta şunu söylemek lazım, Bitcoin'e bu kadar fazla kurumsal yatırımcı içeriye girmeden evvel Bitcoin ve altcoin'ler tarafında aslında boğa ve ayı piyasalarını, yükseliş ve düşüş piyasalarının en önemli indikatörü halving süreciydi. Şimdi tabii bu kadar kurumsal yatırımcının içeriye girmesiyle beraber halvingin dışında makro anlamda etkilendiğimiz süreçler elbette ki var ama yine de kripto para ekosistemi içerisinde halving süreci çok önemli bir süreç.
Hı hı. Normalde halving hemen öncesi bir düşüş yaşanıyor aslında falan deniyorlar. Sonrasında bir yine artış falan.
Doğru.
O doğru mu ve şu an için geçerli mi peki?
Doğru. Ya şu an için pek geçerli olmadı.
Değil mi?
Neden? Çünkü şu an için geçerli olsaydı eğer biz şunu biliyoruz. Halving'den genelde 6 ay sonra, yani o süre zarfı içerisinde Bitcoin tarafında yeni zirvenin geldiğini biliyoruz.
Hı hı.
Fakat Bitcoin işte geçtiğimiz gün itibariyle tekrar zirve tazeleyerek 69 bin dolara bu döngüde eski döngüler gibi hareket etmeyeceğinin net bir şekilde bana göre sinyalini vermiş oldu.
Hı hı.
Ama doğrudur, halving sürecinde bazı döngüler vardır. Halving'den tam evvel Bitcoin tarafında aslında keskin bir düşüş olur. Halving'den sonra yükseliş başlar. İşte yaklaşık bir 6 ay sonra Bitcoin tarafında yeni zirve gözükür ama bu seferki döngü biraz farklı olacak gibi.
Hı hı. Şimdi Bitcoin dominans var. Onu sormak istiyorum çünkü özellikle sizler konuştuğunuz zamanlarda burayı takip edebilirsiniz. O yüzdeliklerin önemli olabiliyor diyorsunuz.
Evet.
İlk önce hani nedir? Nasıl hani takip edeceğiz onu?
Tabii. Şöyle söylemek lazım. Bitcoin dominansı aslında çok basit. Bitcoin'in genel kripto para piyasasının içerisindeki baskınlığını, market cap olarak şu anda ne noktada olduğunu Ölçtüğümüz, söylediğimiz bir parametre, bir birim.
Hı hı.
Dominans neden önemli? Şundan dolayı önemli. Bitcoin tarafında dominans belli seviyelerin üzerine çıktığı zaman artık Bitcoin tarafında doygunluğa ulaşılmış, para yavaş yavaş altcoin'lere girecek anlamına gelir. Düşüşü de şöyle bir önem taşır. Belli seviyelerin artık aşağısına dominans geldiği zaman artık altcoin'lerin belli bir doygunluğa ulaştığı anlamına gelir. Orada da yavaş yavaş altcoin'lerden çıkılması gerektiği anlamına gelir. Dominans genelde nasıl hareket eder? Boğa rallisinin başında Bitcoin dominansı genelde Bitcoin lehine artar. Bitcoin dominansı yukarı yönlü gider. Daha sonrasında Bitcoin belli doygunluğa ulaştıktan sonra bu dominansın yavaş yavaş düşmeye başladığını görürüz. Dominansın düşmesi demek altcoin'lerin yukarı gitmesi, altcoin rallisi anlamına gelir. Direkt teknik olarak seviyeleri de söylemek gerekirse, tabii önceki rallilerde biz Bitcoin dominansının çok çok yukarılara gittiğini gördük. Ama bu sefer o kadar yukarı gidebilir mi? Yani böyle 70'lerin üzerine çıkması çok muhtemel olur mu? Ben bu sefer o kadar sanmıyorum. Şundan dolayı sanmıyorum. Özellikle Ethereum tarafında, belki birazdan konuşacağız bilmiyorum.
Evet, evet.
Ethereum tarafında çok önemli gelişmeler var. Artık piyasa eski piyasa değil, birçok altcoin var. Tabii Bitcoin'den bunlar ufak ufak da olsa rol çalıyorlar ama en başta Ethereum çok önemli hikayeleri olduğu için tek başına Ethereum bile Bitcoin'in dominansının belki de 70'lerin üzerine çıkmasına müsaade etmeyecek.
Şimdi ben bir de Bakan Şimşek'e geçen gün bir açıklaması vardı. Onu da sorayım istiyorum. Sonra arkasından seviyelere geçeceğiz.
Tabii.
Şimdi Bakan Şimşek kripto para tasarısının hazır olduğunu ve meclis grubunda incelendiğini, çok büyük ihtimalle seçimden hemen sonra çıkacağına inanıyorum dedi. Biz hani engellemiyoruz, sadece düzenleme getireceğiz dedi. Bu da herhalde biraz belki sevindirici de olabilir. SPK lisanslayacağını söyledi. Şimdi bunun bir diğer ayağı tabii vergi kısmı da konuşuluyor. Şimdi vergi gelirse ne olur? Nasıl etkilenir? Ben bu kısmını sormak istiyorum aslında.
Benim şahsi beklentim şu anda ilk aşamada çıkacak olan yasanın yatırımcıları korumakla alakalı olan kısmının çıkacağıyla alakalı.
Hı hı.
Yani şöyle, yatırımcıyı korumayla alakalı şunu söylemeye çalışıyorum. Borsalarla alakalı bir regülasyon standardı getirilmesi ki ülkemizde borsalarla alakalı malum bazı sıkıntılar yaşandı.
Evet. Evet.
Bundan sonra bu tarz sıkıntıların yaşanmasının önüne geçilmesiyle alakalı önlemler alınacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu sosyal medya tarafı var bunun. Sosyal medya tarafında yapılacak manipülasyonların önüne geçilmesiyle alakalı bazı adımlar atılacaktır.
Hı hı.
Fakat ben bu ilk aşamada gelecek olan yasayla beraber vergilendirmenin geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Çünkü vergilendirme biraz daha kompleks, biraz daha karmaşık bir süreç.
Hı hı.
Ama tabii Türkiye bu tarafta dünyada öncü ülkelerden bir tanesi oluyor bu tarafı regüle ederek ki bence oldukça olumlu.
Evet.
Vergilendirme ile alakalı tabii benim şahsi fikrim kripto para, yani adı üzerinde kripto para olarak ben bunları gördüğüm için bana göre vergi dışı bırakılması gerekiyor. Ama tabii illa bir vergi alınacaksa burada ekosistemi çok küstürmeden, teknolojik yeniliklerin önüne geçmeyecek şekilde bir miktar vergi çalışması yapılabilir. Ama benim şahsi fikrim tabii ki bunların vergi dışı tutulması yönünde.
Hı hı.
Çünkü ben kripto paraların gerçekten para olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Şimdi bir de meme coin'ler var. Bu da çok konuşuluyor. Bununla ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Meme coin'ler hakkında ne düşünüyorsun? Bir de dezavantajları neler? Bitcoin, Ethereum'la Doge arasındaki o iki fark neler? Bize biraz bunlardan.
Tabii çok büyük farklar var.
Hı hı.
Çünkü şöyle özetlemek gerekirse, yani meme tokenlar dediğimiz tokenlar aslında çok bir yaraya merhem olmayan fakat arkasında toplulukların bulunduğu, toplulukların gücüyle bir yerlere gelmiş olan varlıklar, tokenlar diyebiliriz.
Evet.
Hani çok hoşlaşıyor muyum dersem felsefi anlamda çok hoşlaşmıyorum. Çünkü kripto para ekosistemi içerisinde birazcık manipülatif varlıklar olarak nitelendirebilirim.
Evet.
Çünkü zaten teknik grafiklerinde açıp baktığınız zaman fiyatlamalarına ne kadar manipülatif olduklarını görebilirsiniz. Hareketleri çok serttir. Ama şöyle bir yönü var. Genelde bu döngü pek şaşmaz. Boğa rallisine girilirken ve altcoin rallisi içerisinde bu varlıklar yukarı yönlü çok sert hareketler yaparlar.
Evet.
Bunun da temel motivasyonu aslında şu: genelde meme tokenların arzları çok çok yüksektir. Yani böyle trilyonlar seviyesinde arzları vardır.
Hı.
Öyle olduğu zaman tabii böyle fiyatları hep onların düşük kalır. Yani düşük kalır derken evet çok yukarı yönlü giderler fakat arzı çok yüksek olduğu için bol sıfırlı fiyatlardan oluşurlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi yeni yatırımcı piyasaya girmeye başladığı zaman şöyle bir algı oluşur. Ya Bitcoin olmuş işte 70 bin dolar, 80 bin dolar. Önümüzdeki günlerde inşallah 100 bin dolar. Ya şimdi bir tane Bitcoin alana kadar bunlardan milyarlarca alıyorsunuz. Bunlar yarın öbür gün gerçekten Bitcoin gibi fiyat seviyesine ulaşırsa ben de kısa yoldan zengin olurum mantığında <laughs> yeni yatırımcı çok sever. Tabii şimdi boğa rallileri yeni yatırımcının oluk oluk içeriye aktığı bir dönem.
Evet.
Öyle bir dönem içerisinde bu tokenlara olan ilgi, alaka çok artıyor. Onunla beraber de yukarı yönlü gidiyorlar. Ha, bir yaraya merhem oluyorlar mı? Herhangi bir yaraya merhem oldukları yok. Ama yatırımcısı kazanıyor mu? Boğa rallisinde evet kazanıyor.
Riski çok yüksek.
Çok yüksek.
Yani.
Özellikle bu tokenlarda, kaldıraçlı piyasalarda yeni yatırımcının kesinlikle çok uzak durması lazım.
Evet. Şimdi o zaman herkesin merak ettiği bu 69.000, evet test etti ama daha yeni bir hikaye yazacak mı? Daha üstlere çıkacak mı? Yakın beklentiniz, AT olarak yakın beklentiniz ne? Onu sormak istiyorum ilk olarak.
Şöyle, tabii Bitcoin aslında rekorunu egale etti.
Hı hı.
Yani evet bazı borsalarda geçti ama birçok borsada da tekrar eski zirvesine gelip oradan bir düzeltmeye gitti.
Hı hı.
Benim şahsi beklentim Bitcoin tarafında tekrar toparlanarak bu seviyeyi rahat bir şekilde aşması. Çünkü şu anda ciddi anlamda bir arz talep dengesizliği var Bitcoin tahtasında.
Evet.
Özellikle ABD tarafında onaylanan ETF'lerle beraber ciddi anlamda Bir talep var. Arz bunu karşılamıyor. İşin daha garip yanı, şimdi halving süreci yaşanacak. İşte halving sürecinde arz daha da kısıtlanacak.
Kısıtlanacak. Fiyat daha da çıkacak.
Yeni arz yarı yarı. Tabii talep daha da artacak. Şimdi böyle bir arz talep dengesizliği var Bitcoin'e.
Aynen öyle.
Şimdi bu durumda Bitcoin'in yukarıya gitmesinden bana göre çok da farklı bir seçenek yok. Yani yukarıya yönlü gitmesi gerekiyor. Adil değerlerini Bitcoin tarafında bulabilmemiz için. Bana göre bu döngü içerisinde Bitcoin tarafında 120 bin dolarla 140 bin dolar arası bir yerde yeni zirve görmemiz muhtemel. Ama tabii bir laf vardır ya, yani gökten ne yağar da yer kabul etmez diye. İnşallah daha yukarılara gider. Biz yanılmış oluruz.
Hı hı.
Ama benim şahsi beklentim.
Bu peki 2024 beklentiniz mi?
Benim şahsi beklentim yani bu zirvesini 2024 sonu veya 2025 başı gibi yapacak olması.
Hı hı. Hı. Çünkü 2025'in sonuna doğru zaten bir 125 bin söyleniyor, 125 bin dolar. Ve boğa sezonunun başındayız diye biliyor muyuz bunun için?
Doğru.
Daha herhalde çok yol var herhalde, değil mi?
Tabii yani şimdi nereden baktığınıza göre değişiyor. Ben Bitcoin 15 bin dolarlardan yükselmeye başlayıp 20 bin doları kırdığı zaman boğa sezonu hayırlı olsun diye bir <laughs> tweet atmıştım. Başıma gelmeyen kalmamıştı. Biraz nereden baktığınıza göre değişiyor.
Doğru.
Yani hala ikna olmayanlar da var.
Tabii tabii, bir de öyle şu anda...
Öyle de var. Tabii hala ikna olmayan, yani Bitcoin tüm zamanların zirvesine geldi. Hala boğa rallisinin geldiğine ikna olmayanlar var. Bilmiyorum tabii ne zaman ikna olacaklar?
Hı hı.
Yani altı haneli rakamları gördüğü zaman mı ikna olacaklar? Ama tabii bazı şeylerde erken aksiyon almak özellikle finans piyasalarında ciddi anlamda size kazanç sağlıyor.
Hı hı.
Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani boğa rallisinin tam içerisindeyiz.
Hı hı. Peki şu anda daha yeni girmek isteyenler için girebiliriz mi diyelim, bekleyelim mi? Ne dersiniz bunun için mesela?
Şöyle, şimdi evet Bitcoin çok yükseldi ama şu anda biz genelde Bitcoin hareketini konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani o demin söyledim Bitcoin'den sonra işte altcoin'lerin hareketi. Tabii ki altcoin'ler de yükseliyor.
Evet, evet. Hı hı.
Ama şu anda sahne Bitcoin'de. Eğer geçmiş döngüler tekrar ederse ki ben bu tarafta bu döngülerin tekrar edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bitcoin'den sonra artık hikaye altcoin'lere geçmeye başlayacak. Altcoin'ler tarafında bana göre kaybedilmiş hiçbir şey yok. Yani kaçırılmış bir şey yok diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Çünkü bir altcoin rallisi gelecekse bu altcoin'ler Bitcoin'den çok daha sert yükselecekler.
Hı hı.
O yüzden ben yeni yatırımcının açıkçası çok da bir şey kaçırdığını düşünmüyorum.
Sıra yani şu anda altcoin'lere geldi.
Yavaş yavaş geliyor.
Hani belki herhalde hani sepeti belki oluştururken Bitcoin'den daha az herhalde ama altcoin'den böyle biraz daha oluşturabileceğimiz bir sepet herhalde olabilir diye düşünüyorum.
Yavaş yavaş. Başta Ethereum olmak üzere. Şimdi yani şöyle, piyasadan biraz tabii beklentilerle bir de portföyün büyüklüğüyle alakalı. Yani şimdi portföy ne kadar büyürse risk algısı ister istemez o kadar azalmış oluyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama şunu söylemek lazım, yani şimdi Bitcoin zaten 70 bin dolar seviyesine gelmiş durumda.
Hı hı.
Ben kendi şahsi beklentilerim üzerinden gidiyorum. Tüm zamanların zirvesinde, yani bu senenin veya işte bu döngünün kendi zirvesini hani 140 bin dolar civarında yapsa buradan gideceği 2x'lik, %100'lük bir performans daha gösterebilir. Fakat altcoin'lerde tabii çok daha yüksek bir potansiyel şu anda mevcut.
Altcoin'lerde daha iyi diyorsunuz şu anda. Şimdi o zaman şunu sorayım, şimdi aklıma gelmişken onu da. Çok bunu herkes merak ediyor. O 20 binleri yaşayacak mıyız yine? Hani bir sabah uyandığımızda tabii ki her şey olabilir, her şeye açığız. Ama şu anda bir öngördüğünüz durum nedir? Yani böyle uyandığımızda o 20 bini görür müyüz yani?
Öyle. En başta şöyle bir şerh koyarak söyleyeyim. Bugüne kadar benim piyasada yanıldığım çok şey oldu kripto para ekosistemi içerisinde. Fakat doğru tutturduklarım, doğru tahmin ettiklerim yanıldıklarımın çok çok üzerindedir. Ben artık böyle 10 bin dolar, 15 bin dolar, 20 bin dolar bekleyenler için geçmiş olsun diyorum.
Oralarda değiliz artık ya diyorsunuz.
Bu saatten sonra geçmiş olsun.
<chuckles> Oradan almak isteyenlere geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Diğer kişilere de korkmayın diyebiliriz herhalde bu konuda.
Evet.
Şimdi Ethereum'u söylediniz. Ethereum'la alakalı bu arada orada da bir onay süreci vardı. Ertelendi, hatta yaza ertelendi yanlış bilmiyorsam.
Evet. Evet.
Orada beklentiniz nedir Ethereum tarafında?
Şimdi orada tabii daha farklı bir hikaye var. Çünkü Ethereum tarafında hem önemli bir ETF beklentisi var. Deadline'ı son kabul tarihi veya reddedilme tarihi. Yani son artık bir karar verilme tarihi Mayıs sonu Ethereum tarafında. Ve önemli bazı güncellemeler var. Dencun güncellemesi gibi ki Ethereum ağında bazı problemler vardır. Yani bunlar kronik problemlerdir. Yani hızıyla alakalı, işlem ücretleriyle alakalı. Bunlara bir çözüm getirmeyi hedefleyen, yani ilk aşamada katman ikiler üzerinden fakat sonraki geniş ölçekte baktığımız zaman sharding'in yolunu açmasıyla beraber Ethereum tarafında ağda çok önemli güncellemelerin önünü açacak bir güncelleme yapılacak önümüzdeki süreçte. Şimdi tabii nasıl Bitcoin tarafında şunu söylemek lazım. Bitcoin tarafında esas fiyat yükselişi ETF'in kabulüyle beraber olmadı.
Evet.
ETF'in kabul beklentisiyle beraber oldu. Çünkü daha kabul edilmeden evvel Bitcoin fiyatında 25 bin dolarlardan biz 48 bin dolarları fiyatlama gördük.
Doğru.
Henüz daha ETF kabul edilmemişti. Sadece beklenti Bitcoin'i buraya taşıdı. Tabii Ethereum'da nasıl Mayıs sonunda böyle bir karar verilecekse aynı beklenti şu an Ethereum tarafında da satın alınmaya başlanacak. Hatta başlandı. Ben bundan sonraki süreçte Mayıs sonuna kadar Ethereum'un Bitcoin'in daha da üzerinde bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Sert bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Tabii orada bir soru işareti, Ethereum tarafında ETF'ler Mayıs sonunda kabul edilir mi? Yoksa işte daha sonrasında mı kabul edilir? Onu hep beraber göreceğiz ama şunu da söylemek lazım. Özellikle Londra Hard Fork'u ile beraber Ethereum tarafında orada da bir deflasyon. Şimdi normalde şöyle bir fark vardır. Bitcoin'in arzı 21 milyonla sınırlıdır. Ethereum'un arzı sınırsızdır diye hep böyle kripto para ekosistemi içerisinde Ethereum'a bir eleştiri vardır. Fakat Ethereum şu şekilde onun önünü aldı. Bir güncelleme yaparak, Londra isimli bir güncelleme yaparak burada Her blokta verilen ödüllerin bir kısmını yakarak Ethereum'un arzının biraz deflasyonist olmasının önünü açtı. O yüzden şu an Ethereum arzına baktığınız zaman böyle 120 milyonda neredeyse sabitlenmiş bir arz görürsünüz. Bu da çok önemli. Ve ETF hikayesiyle beraber, burada da bir talep patlamasıyla beraber Ethereum tabii çok daha sert yukarı yönde gidecektir diye düşünüyorum.
O 4000'lerdeki o üstlere çıkacak o zaman. Daha kaçları bekliyorsunuz mesela Ethereum'da?
Şimdi şöyle, Ethereum tarafında benim açıkçası bu boğa rallisindeki beklentim 4 haneli, daha doğrusu 5 haneli rakamların üstüne çıkması.
Hı hı.
Yani 10 bin dolar varemin üzerine çıkmasını ben bu boğa rallisinde Ethereum tarafında bekliyorum.
Oo, süper. Şimdi bir de bir soru var. Bu AVAX'ı merak edenlerde AVAX yeni Ethereum olacak mı diye bir soru var.
Şimdi hep böyle bir şey vardır. Konu Ethereum olduğu zaman her Ethereum'a rakip olan biz yeni Ethereum olacağız, Ethereum'u öldüreceğiz.
Değil mi? <chuckles>
Ben de hep şu cevabı veririm. Ethereum'u hiç kimse öldüremez. Ethereum'u öldürecek olan tek proje Ethereum'un kendisidir. Yani kendi planlamalarını doğru bir şekilde yapmazsa, güncellemelerini doğru bir şekilde yapmazsa Ethereum ancak o şekilde ölebilir.
Kendisidir, evet.
AVAX çok iyi bir proje, çok güzel bir proje.
Hı hı.
Onu söylemek lazım. Yani ben bunu AVAX'ın özelinde söylemiyorum. Ethereum killer olarak Ethereum'u öldüreceğiz diye yola çıkan bütün projelerle alakalı söylüyorum. AVAX çok güzel bir proje. Bu boğa rallisinde o da tabii ki hareketini yapacaktır ki zaten çok erken başladı AVAX hareketine.
Hı hı.
Sert hareketlenmeler yapıyor. Ama şimdi konu Ethereum'u tahtından eder mi etmez mi hikayesine gelince ben açıkçası Ethereum'u tahtından edebilecek bir proje görmüyorum.
Çok düşünmüyorsunuz. Şimdi o zaman ben sizi merak ediyorum. Bitcoin boğası mı, altcoin boğası mı diye bir soru soracağım. Hangisini tercih ederdiniz mesela?
Elimde Bitcoin varsa Bitcoin varsa <laughs> altcoin varsa altcoin.
<chuckles> Çok iyi.
Şöyle söylemek lazım. Döngüler hiç değişmiyor.
Hı hı.
İlk önce Bitcoin kendi boğasını yapıyor. Sonra altcoin'ler kendi boğasını yapıyor. Ama her ihtimale karşı portföyde hem Bitcoin hem altcoin tutmakta fayda var. Yani işte Bitcoin boğasını yaptı, hadi bütün Bitcoin'leri satalım, altcoin'lere geçelim değil. Eğer bir tarafta fazla bir beklentiniz varsa portföyde bir taraftaki dengeyi azaltıp öbür tarafa kaydırma yapmakta fayda var.
Hı hı.
Yavaş yavaş artık önümüzdeki süreçte Bitcoin miktarında portföyde bir miktar daha azalıp altcoin'lerin portföyde bir miktar daha artması gereken sürece doğru giriyoruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki sepeti oluştururken şu anda, şu süreçte neye dikkat etmeliler? Çünkü hani bir yukarı çıkıyoruz, bir aşağı iniyoruz. Şimdi herkes bunu merak ediyor. Ya bu 40'lara 50'lere mi ineceğiz şu anda? Ne yapacağız? Mesela sadece Bitcoin üzerinde şu anda konuştum ama diğer altcoin olarak da soruyorum.
Bir kere şunu söylemek lazım. Yani özellikle sepeti oluştururken uzun vadeli sepet oluşturmakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü diğer türlüsü çok yorucu olur. Her düşüşte hadi bir daha bozalım, bir daha yapalım.
Hı hı.
Hem psikolojik olarak yorucu olur hem de bütçeyi, yani cüzdanı da yorar. Yani bu tarz hareketler, ani yapılan değişiklikler zarara da ciddi anlamda zararlara yol açar.
Evet, aynen. Hı hı.
O yüzden öncelikle ben uzun vadeli düşünmelerini tercih ederim.
Hı hı.
Dengeli bir portföy dağılımı yapmalarını söyleyebilirim. Yani Dediğim gibi Bitcoin ve Ethereum portföyde muhakkak bulunmalı. Onun üstüne altcoin'ler eklenmeli. Ve bir altcoin çeşitliliği ne kadar bol olursa, çok da abartmadan tabii ki, o kadar dengeli olur diye düşünüyorum. Çünkü bazen evet bir altcoin'den çok sert yükselişler biz bekliyoruz ama bekleneni veremeyebiliyor.
Evet.
Yani hayal kırıklığı yaratabiliyor çeşitli sebeplerden. İşte o anda farklı altcoin'ler de sepette varsa onlardan bir iki tanesi onun zararını zaten fazlasıyla size karşılamış oluyor.
Hı hı.
O yüzden eğer bir sepet yapılacaksa bu sepetin içerisinde benim şahsi fikrim en az 7-8 tane kripto para bulunmalı ki herhangi bir sıkıntıda sizi kurtarabilecek içerisinde farklı alternatifler olsun.
Hı hı. Dengeli. Şimdi siz normalde sosyal medyanızda zaten paylaşıyorsunuz ama ben burada da hani sorayım. Mesela sepeti oluştururken altcoin'lerden neleri dikkatinize, neler yani gözünüze çarpıyor diyelim.
Tabii. Şöyle, ilk önce sektörel bazlı tabii ki düşünüyoruz. Her kripto boğa rallisinin bazı öne çıkan hype başlıkları oluyor.
Hı hı.
Onları göz önünde bulunduruyorum. Tabii şuna önem veriyoruz. Token ekonomisi, vesting planlaması, yani çünkü kilitler var, kilitler açılıyor, ne zaman açılacak, ne kadar açılacak, yani nasıl yapılmış token ekonomisi çok önemli çünkü bakarsınız çok düşük bir arzı vardır, fiyat iyi gözükür fakat bir hafta sonra çok yüksek oranda bir kilit açılımı vardır.
Evet. Bir de o mesele var. Hı hı.
Bu ciddi anlamda tahtayı etkileyebilir.
Hı hı.
İster istemez sırf beklentisi bile etkiler. Buna dikkat etmek lazım ama sektörel anlamda çok önemli. Mesela şu andan örnek vereceksek her yerde yapay zeka konuşuluyor.
Evet.
Özellikle kripto para ekosistemi içerisinde ve şu an AI projeleri, yapay zeka projeleri çok sert yukarı yönlü hareketlenmeler yapıyorlar ki altcoin rallisi daha gelmedi. Bana göre altcoin rallisi geldiği zaman AI projeleri çok sert yukarı yönlü hareketler yapmaya devam edecekler. Web 3.0 geçen boğa rallisini yakaladılar, bir miktar sert yükselişler yaptılar ama Web 3.0 tarafında proje üreten altcoin'lerin ben tekrar yukarı yönlü bu boğa rallisinde sert hareketler yapacağını düşünüyorum. Son zamanlarda moda olmaya başlayan modüler blockchain projeleri yine yukarı yönlü sert hareketler yapacaktır.
Hı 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 hı.
Ben bu boğa rallisi içerisinde Metaverse projelerinin tekrar yukarı yönlü hareketler yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Metaverse önemli bir konu başlığı. Gaming ciddi anlamda kripto para ekosistemi içerisinde hype yaratan, gündem yaratan konu başlıklarından bir tanesi. Ve önümüzdeki süreçte ben tekrar bir DeFi çılgınlığı yaşanabileceğini düşünüyorum.
Hı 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 hı.
Buna göre yatırımcılar kendi portföylerini yaparlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi Metaverse demişken orayı da hani az bir vaktimiz kaldı ama birkaç dakika onu da sorayım. Metaverse teknolojisindeki son durum ne? Biraz sanki geride kaldı gibi görünüyor.
Evet. Şimdi orada tabii aslında Metaverse'ün böyle ateşini körükleyen biraz Meta oldu. Eski adıyla Facebook, sonra hatta işte ismini değiştirdi, Meta'ya evrildi.
Evet.
Çok ciddi anlamda burada yatırımları var. Kendileri de burada yaptıkları yatırımların aslında karşılıklarını alamıyorlar. Hatta onların hissedarları bayağı bir homurdanmaya başladı. Çünkü çok ciddi anlamda buralara yatırımlar yapılıyor. Fakat Meta burada yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Diyor ki biz buraya bugünü yarını düşünmek için değil, daha uzun vadeli yatırımlar yapıyoruz. Yani şirketin geleceğini kurtarmak için yatırımlar yapıyoruz ki bence de doğru söylüyorlar ve Meta bile orada 10 yıllık bir vizyon ortaya koyuyor Metaverse ile alakalı. Ben Metaverse ile alakalı hala emekleme aşamasında olduğumuzu düşünüyorum. Ben Metaverse'ün geleceği olduğuna kesinlikle inananlardanım. Fakat henüz erken bir aşamadayız çünkü şu an birçok, yani Metaverse dediğimiz şey bir tek tek başına bir ekosistem değil. Farklı birçok şeyden de beslenmesi gerekiyor. Yani teknik altyapılardan bahsediyorum. Birçok alanda teknik altyapı şu an onu besleyecek seviyede bile değil. O anlamda baktığımız zaman ben yukarı yönlü hareket yapacaklarını düşünüyorum Metaverse projelerinin. Çünkü henüz biz birinci dalga atağa geçen boğa rallisinde yaşadık.
Daha yeni. Evet.
Bundan sonraki süreçte adaptasyon genişledikçe, Metaverse evreni genişledikçe buradaki hype'ların devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Son bir dakika, bir de az önceki kilit açılımları dediniz ya, onlar olduğu zaman piyasayı nasıl etkiler?
Hı hı. Şimdi tabii şöyle, kilit açılımları aslında başlı başına kesinlikle düşüş getirecektir diye bir durum yok.
Hı hı.
Dengeli bir kilit açılımı tahtada herhangi bir bozukluğa yol açmaz. Yani her şey arz talep dengesinde oluşuyor. Siz zaten kilit açılımlarını proje ekibi olarak ona göre ayarladıysanız, matematiğini doğru ayarladıysanız ve zaten kilidi açılan tokenların tahtada ciddi anlamda alıcısı varsa o zaman herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Fakat proje yolunda gitmiyorsa, projenin kurucuları da birazcık açıkçası açgözlüyse ve kendi kilitleri açılıyorsa ve bunları direkt tahtada satma yoluna gidiyorlarsa tabii ki o tarz projelerde ciddi anlamda fiyatı olumsuz yönde etkiliyor.
Hı.
Ama yolunda giden projelerde, sağlam projelerde kilit açılımları eğer doğru yönetiliyorsa çok da büyük sıkıntı oluşturmayabilir.
Hı hı. Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, seve seve.
Çok teşekkürler. Evet efendim, Yatırımcı Soruyor programının da sonuna geldik. Oytun Es kripto para uzmanı bizimleydi. Başka bir programda görüşmek dileğiyle.